Merhabalar sevgili arkadaşlarım, Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapacağız. yirmi sekiz Eylül dört Ekim haftasına şöyle bir bakacağız. Olasılıkları hep birlikte değerlendireceğiz. Bakalım sizler için, siz Koç burçları için enerjiler nasılmış? Kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Koç burcuna niyet ederek. Yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, Koç burçları için doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Her zamanki gibi kolektif bir açılım arkadaşlar. Koç burçları. Evet, kartlarımızı seçelim bakalım. Koçlara niyet ediyorum. Evet, şöyle dört kart seçtik. İkilem karşıtlık kartlarından da seçeceğim arkadaşlar. Sevgili Koç burçları, koçlara niyet ediyorum. Evet, buradan da seçelim bakalım. Evet. Açalım bakalım kartlarımızı ne diyecekler. Bakın koçlar için ilk kartımız majör bir kart çıktı. Büyük arkana kartı, yıldız kartı çok güzel. Sanki böyle haftaya şifa enerjileriyle başlıyorsunuz arkadaşlar. O böyle hayatınızda e, tüm sıkıntıların bitişini temsil eder. Hayatınızda bazı engeller varsa onların e, o engellerin e, kalktığını söyler size. Güzel, şanslı bir kart. Aynı zamanda şanslı bir haftadasınız arkadaşlar. Şans sizden yana. Yeni bir aşk başlayabilir hayatınızda yalnız olan arkadaşlarım için. Böyle yıldızınızın parladığı çok güzel, çok şanslı bir hafta olarak gözüküyor bakın sizler için. Dediğim gibi bazı arkadaşlarım için fiziksel sıkıntılarınız olabilir. Bir rahatsızlık, bir hastalık. Bazılarınız için belki farklı durumlarla alakalı bir şifalanma olabilir hayatınızda. Çok güzel, çok şanslı bir kartla e, açılışı yaptık yıldız kartıyla. Ee, ve ayrıca bir arınma dönemine girdiğinizde söyler. Belki böyle bazı şeyleri geride bıraktığınızı, artık kendinizi daha iyi hissettiğiniz, bir rahatlama, bir ferahlama hissettiğiniz bir zaman dilimini temsil eder arkadaşlar. Her şeyin iyi olduğunu, her şeyin dingin olduğunu, biraz belki böyle bazı zamanlarda içinize böyle çekilebileceğiniz bir zamanı da temsil eder. Ama artık böyle hayatınızda bazı sizi üzen, size köstek olan, size yaramayan şeylerin de artık çıktığını ve güzel, şanslı bir döneme girdiğinizi söyler arkadaşlar. Aşk konusunda da dediğim gibi şansları temsil eder. Bakalım ikinci kartınız ne çıkmış? Evet, bakın bu da enerjisi çok yüksek bir kart. Kupa üçlüsü kartı kutlamaları temsil eder genellikle. Ee, güzel geçirilen zamanları temsil eder. Belki ailece güzel bir kutlama, yani kutlamaya değer ne varsa hayatınızda onları kutladığınız. Bu bir nişan olabilir, bir mezuniyet olabilir, bir bebek haberi olabilir. Bakın belki hamile olan arkadaşlarım vardır ya da özellikle böyle bir haber gelebilir bu hafta. Ee, bütün kutlanmaya değer ne varsa hayatınızda, belki bir mezuniyet olabilir, belki çok istediğiniz, herkesin istediği o işe e, siz seçilmiş olabilirsiniz. Böyle güzel kutlamalar, güzel enerjiler var gerçekten de koçlar için bu hafta. Devam edelim bakalım. Burada bakın e, güzel enerjiler çıktı ama biraz sizde bazı şeyleri, özellikle para konularıyla alakalı biraz yokluk endişesinde kaldığınız bir dönem. Yani burada bazı arkadaşlarım belki işini kaybetmiş olabilir, onun için biraz sıkıntı içinde olabilirler. Bazı arkadaşlarım ilişkileriyle alakalı biraz sıkıntıları vardır. Belki aranızda eşinizle biraz ya da partnerinizle uzaklık vardır ya da biraz bir ayrılık vardır. Bunlar olabilir. Yani bu kart bir şeyle hayatınızda e, yolunda gitmeyen, e, bir şeylerin eksikliğini duyduğunuz zamanlarda çıkar. Ama aslında şöyle de bir şey vardır. Bakın buradaki paralar da aslında çok da fazla endişeye gerek olmadığını söyler. Yani biraz bazı şeylerin farkında olmadığınız, çok fazla negatife odaklandığınız için bazı pozitif tarafları da göremediğinizi temsil eder. Ayrıca gerçekten yardıma ihtiyacınız varsa size gelen ve gelecek olan yardımlardan da bahseder bakın. Hani belki aileniz tarafından bir yardım alabilirsiniz. Belki çok sevdiğiniz, çok yakın dostlarınızdan maddi anlamda bir yardım alabilirsiniz. Ya da e, sıkıntılarınız manevi ise yine aynı şekilde dostlar, dostlarınız da size destek olduğu bir zaman dilimi de olabilir. Ve parayla alakalı eğer sıkıntınız varsa onları da gurur yapmayıp o size yardım eden insanların gerçekten de onlardan o yardımları kabul etmenizi e, temsil eder. Tabii zaman zaman e, hayatımızda finansal olarak, parasal olarak iniş çıkışlar oluyor her zaman için. O yüzden çok da aslında endişe etmemeniz gerektiği, e, yardımın geleceğini söyleyen bir karttır. Devam edelim bakalım.
Evet, tılsıması bakın. Burada da para kartı çıktı. Gerçekten de böyle bir endişeniz varsa, atıyorum iş, işten çıkarılmış olabilirsiniz ya da kazancınızda azalma olmuş olabilir o eve giren para konularıyla alakalı. Hani belki eşiniz işten ayrılmıştır, bilemiyorum. Ama çok yakın zamanda para konusuyla bakın tılsıması çıktı. Yeni başlangıçlar, yeni güzel haberler alacağınızı söylüyor tılsımasıyla. Ha, belki şu anda birikimi olan arkadaşlar, Ee, belki e, bankada paranız olabilir ya da farklı yatırım çeşit, çeşitleriyle ilgileniyor olabilirsiniz. Hani borsa, fon gibi. Bunlarla alakalı da eğer böyle yatırımlarınız varsa bunların size kat be kat e, güzel bir şekilde geri döneceğini söyler arkadaşlar. Yani aslında para konusuyla alakalı şanslısınız. Bu hafta bir takım sıkıntılar yaşayan arkadaşlarım varsa bunların da düzeleceğini, aynı zamanda tılsıması miras e, e, konularından da bahseder. Belki hiç ummadığınız bir yerden bir miras kalabilir, bir para gelebilir arkadaşlar. Hani belki bu hafta biraz iniş çıkış yaşayabilirsiniz ya da belki parasal konularda. Ama merak etmeyin, toparlıyorsunuz tılsıması kartıyla. Yani iş arayan arkadaşlarımın e, iş bulması ya da dediğim gibi bir miras haberi de söz konusu olabilir beklemediğiniz bir yerden. Devam edelim bakalım. Döngü kartı çıktı bakın. Döngü kartı artık bir döngünün kapanması hayatınızda yeni döngülerin açılmasını temsil eder ve ikinci şansları temsil eder arkadaşlar. E, tecrübe ettiğiniz konularda artık ne yapacağınızı bile bile e, ne yapacağınızı bildiğiniz, daha planlı ve programlı hareket ettiğiniz bir zaman dilimini e, temsil eder. Ya da e, ikinci şans dediği için bazı arkadaşlarım için ikinci bir evlilik gündemde olabilir. Bu söz konusu olabilir bakın. E, bir mutluluk, yani hem mutlulukları temsil eder, aynı zamanda e, şifa enerjileri barındırır bünyesinde. Burada da bakın şifa enerjilerinden bahsetmiştik yıldız kartıyla. Yani şifalanabileceğiniz bir hafta, kutlamalar yapabileceğiniz bir hafta. Burada biraz sıkıntı varsa da bazı arkadaşlarımın hayatında, tabii kolektife bakıyoruz arkadaşlar. Bazılarında olabilir, bazılarında olmayabilir. Bazılarınızda ise kendinizin zihninizde yarattığı bir yokluk enerjisi olabilir. O yüzden biraz hani hep biz genellikle negatiflere odaklanıyoruz ve hep onları düşünüyoruz, bu ne olacak diye, ama hayatımızda aslında pozitif enerjiler de var. Bazen onlara odaklanmayı unutuyoruz ve negatifte kalıyoruz. Bu yüzden gerçekten de döngü, döngü kartıyla artık yeni bir döngüye girdiğinizi, daha güzel, daha şanslı bir zaman dilimine, şanslarla alakalı gerçekten de Bu hafta e, güzel e, gündemleriniz olabilir arkadaşlar. Ve şifalanmayla alakalı aynı zamanda. Devam edelim bakalım. Evet, burada biraz e, çakal kartıyla şöyle göstereyim. Biraz egolarımızı e, dengede tutmak ve bağlanmalardan da söz, söz eder. E, biraz böyle ikilemde kaldığınız konular olabilir. Bu hafta sonlarına doğru özellikle hayatınızda o ikilemlerle alakalı biraz böyle karar vermek ve aynı zamanda egolarınızı biraz böyle e, bastırmak ya da dengelemek ya da bağımlı e, bir ilişki varsa hayatınızda ya da e, e, nasıl söyleyeyim, bir alkol bağımlılığı ya da bir ilişki bağımlılığı, bağımlı olarak adlettiğiniz, yani hayatınızda kurtulmak istediğiniz ama bir türlü kurtulamadığınız neler varsa onlara bu hafta özellikle dikkat edin. Aslında güzel, şanslı bir hafta, kartlarınız çok güzel çıktı ama sanki burada sizi biraz bağımlılıklara karşı uyarıyor. Bu e, bağımlı bir ilişki olabilir, içki sigara olabilir, çok fazla yemek yeme olabilir. O hayatınızda artık sizin, tabii herkesin gündemi farklıdır, herkesin yaşayış tarzı farklıdır. Bu konularla alakalı biraz egolara dikkat, biraz da bağımlılıklara dikkat çekiyor bakın. O yüzden biraz belki belirsiz kalan e, durumlar da olabilir hayatınızda. Bunlara da dikkat çekiyor arkadaşlar. Bu kararsızlıklarınızı aslında biraz da e, yani daha kararlı olmak, belki karar veremediğiniz konularda artık karar vermenin de zamanı geldi diyor çakal kartıyla. En son kartımız bakın Lotus kartı çıktı. Lotus kartı bilgelik kartıdır. Artık siz bu dönemde gerçekten de yaşadığınız tecrübelerle aslında bir bilgeliğe e, ulaştığınızı söylüyor bu kart. O yüzden buradaki sıkıntılar, ego sıkıntıları ya da e, bağımlılıklar söz konusu olsa da her ne kadar artık bunlarla başa çıkabileceğinizi söylüyor. Çünkü artık diyor ki sen o bilgeliğe eriştin. Artık hakikate ulaştın. O yüzden e, hayatınızda birçok çaba harcadığınızı ve bu çabalarla gerçekten de tecrübe eden, edindiğinizi ve bazı sıkıntılar varsa bu hafta özellikle hayatınızda bunlardan da o içsel bilgeliğinizle kurtarı, e, kurtaracağınızı, yani kendinizin e, kendinize güvenerek, özellikle iç sesinizi dinleyerek, sezgilerinizi dinleyerek e, o bilgeliği artık o bilgeliğe eriştiğiniz için e, güzel e, hayatınızda planlamalar, Ve e, neyi değiştirmek istiyorsanız ya da nelerden kurtulmak istiyorsanız tam da kurtulabileceğiniz bir zaman dilimi. Yani kendinize güvenmenizi öneriyor arkadaşlar kartlar. Ve çaba harcadığınız her neyse bu hafta ya da yakın bir zamanda onlara artık e, zaferle ulaşacağınızı söylüyor. Hiç merak etmeyin, o ektiklerinizi biçeceğiniz bir zaman dilimi olarak gözüküyor sizler için sevgili koçlar. Genel olarak e, genel resme baktığımızda gerçekten de enerjileriniz güzel. Biraz kendi kendinize yarattığınız o negatif enerjilere önem vermeniz, bir de ego ve bağımlılıklara e, bağımlı olduğunuz her ne varsa hayatınızda biraz onlara dikkat etmeniz ve biraz da kararsızlıklarınızdan kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Pardon, melek destesini alacaktım. <laughs> Yanlış desteği aldım arkadaşlar. Evet, bakalım meleklerimiz ne diyecek sizler için. Bir kart seçelim Koç burçları için. Bakın diyor ki, şöyle görselini de göstereyim size. Değişim söz konusu, hiçbir şeyi zorlamayın, kendinizi değişikliğe hazırlayın diyor. Burada da bakın ben söylemiştim, kartlar örtüştü aslında. Hayatınızda böyle yeni bir döngü, yeni şans ve fırsatlar var demiştim. Burada da bakın hayatınızda bir takım değişiklikler söz konusu sevgili koçlar. O yüzden burada size akışta kalmanız öneriliyor bakın. Değişime direnmeyin, hayatınızda ne çıkıyorsa, hayatınızdan ne çıkıyorsa ya da ne girmeye çalışıyorsa ona kendinizi hazırlayın diyor bakın. Değişikliklere hazır olun diyor burada. Değişiklikler her zaman güzeldir. Bize yenilikleri getirir çünkü arkadaşlar. Çünkü hayatta değişmeyen tek şey değişim. O değişimlere böyle biraz hazır olmanızı söylüyor size kartlar. Evet, şimdi haftanın eril dişil enerjilerinden de mesajlar alacağım. Bakalım bu hafta erilin mesajı neymiş dişil enerjiye. Evet, şöyle bir kart seçeceğim sizler için. Dişil enerjiden de alalım bakalım bir mesaj. Evet, dişil enerji ne diyor? Önce erili okuyacağım. Hanımefendiler dinliyor. Sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da diyor bakın eril.
Bu aralar hep bu kart çıkıyor arkadaşlar. Demek ki kolektifte böyle bir şey var. Yani eril kararsız. Okuyalım bakalım. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi ikimiz için bilmiyorum diyor bakın. Hala o kararsızlığını koruyor sanırım birçok arkadaşım için. Eril enerjide böyle bir e, durum var arkadaşlar. Dişiller ne diyor bakalım? <laughs> Evet, dişiller de biznillah diyor bakın. Benim için en güzelini, benim en yüksek hayrıma yaradan Rabbime şükürler olsun diyor. Evet, bu mesaj da beyefendilere gidiyor. Yani e, dişil enerji tevekkülde gerçekten de kendisi için hayırlı olan neyse onu istiyor arkadaşlar. Evet, kartlarımızı değerlendirdik arkadaşlar. Umarım doğru mesajlar doğru yerlere gitmiştir. Umarım sizler için gerçekten de burada söylediği gibi şifalanmalarla dolu ve güzel enerjilerle dolu bir hafta olur. Her zaman sevgiyle kalın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle sevgiler.